Judith Butler, bin dokuz yüz kırk yedi yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde doğmuş ve iki bin yirmi dört yılında vefat etmiştir. Ünlü bir filozof, sosyal teorisyen ve yazar olarak bilinir. Cinsiyet Belası, Feminizm ve Kimliğin Altüst Edilmesi. Gender Trouble, Feminism and the Subversion of Identity ve Kıvrımlar, Dil, İktidar ve Kimlik. Bodies That Matter, On the Discursive Limits of Sex gibi eserleriyle tanınır. Butler, cinsiyet teorisi ve queer teorisi üzerine derinlemesine çalışmalar yapmış ve toplumsal normları ve cinsiyet rollerini ele alan önemli eserler yazmıştır. Butler'ın en bilinen çalışmaları performatif cinsiyet teorisi üzerine odaklanır. Bu teoriye göre cinsiyet kimlikleri doğuştan gelen özellikler değil, tekrarlanan toplumsal performanslar aracılığıyla inşa edilen kimliklerdir. Butler, toplumsal cinsiyetin sabit bir öz değil, değişken ve sürekli yeniden inşa edilen bir süreç olduğunu savunur. Ayrıca Butler'ın eserleri toplumsal adalet, insan hakları ve eleştirel teori gibi geniş bir yelpazede konuları kapsar. Onun çalışmaları feminist teori, queer teori ve eleştirel teori alanlarında büyük etki yaratmış ve bu alanlarda önemli bir figür olarak kabul edilmiştir. Judith Butler'ın etkileyici bir sözüyle bitirelim. Kendimizi ifade etme özgürlüğü, aynı zamanda başkalarını değiştirme sorumluluğunu da beraberinde getirir.